Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2,5 numara şişimle şöyle harika, güzel mi güzel, zarif bir örgü modeli anlatımı yapacağım. Modelim çok şık, çok kolay. Ben şöyle küçük bir parça ördüm. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok da hoş. Böyle bir ipim var. İki kat öreceğim. Bu örmüş olduğum örgün üzerinden sizlere örgümü anlatmaya devam edeceğim sevgili hanımlar. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı paylaşıp yorumlarını da yaparsanız sevinirim hanımlar. Burası arka yüzü. Şurası ön yüzü. Örgüyü arka yüzünde kuruyoruz sevgili hanımlar. Ben hemen sizlere fazla bekletmeden dediğim gibi iki ve katları birer tane kenar ilmeği ve 2,5 numara şişle örüyorum. Arka yüzünden örgümüzün yapımına başlayalım. Kenar ilmeğini aldım. İki tane kenar ilmeğimle beraber düz olmuş oldu. İpi kendimden yana alıyorum. İki tane ters. İp arkada, iki tane düz. Örgüyü ters yüzünden kuruyoruz arkadaşlar. 2 ters, 2 düz. Yani modelimizin birinci sırası örgünün ters yüzünden kuruluyor. 2 düz, 2 ters olarak. Şimdi arka yüzündeyim. 2 ters, 2 düz olarak örgümü örüyorum. Birinci sırası. Evet, 2 düz, 2 ters olarak başladık ve düz olarak şişimizin sonuna kadar ördük. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen sıradaki ilmeğim ters, onu ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 tane düz. Örgümün ön yüzü ve ikinci sırası. 2 ters, 2 düz olarak ön yüzünde devam ediyorum. Örgümün ikinci sırası ve ön yüzündeyim. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz ve 2 ters olarak şişimi bitirdim. Şimdi üçüncü sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim düz, onu düz olarak örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Yine arka yüzünde üçüncü sırada ilmeklerimi olduğu gibi örüyorum. Yani 2 düz 2 tersle devam ediyorum.
Örgümün 3. sırası ve arka yüzündeyim. İlmeklerimi 2 düz 2 ters olarak örmeye devam ediyorum. 2 ters ve 2 düz. Şimdi ön yüzündeyim ve örgümün 4. sırası. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim, bakın onu ters olarak örüyorum. Kenarda 2 tane tersimiz var. Burada 2 düz ilmeğim var. Şu düz ilmeğimi bu şekilde düzeltiyorum. Şu iki düz ilmeğimi şöyle tersinden girerek bir kere örüyorum. Bırakmıyorum yalnız. Bu şişimde duruyor bu ilmeğim. Sonra şu iki ilmeğimin birincisini bir kez daha örüyorum. İpi kendimden yana aldım. İki tane ters. İp arkada. Düz ilmeğimi düzeltiyorum. Ters ilmeğimin yönü de tam böyle olması gerekiyor. Yani ikinci ilmeğimin. Şöyle tersinden giriyorum. İkisini bir kere örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Sonra birinci ilmeği de tekrar örüyorum. İpi kendimden yana aldım. İki tane ters. Düz ilmeğimi düzeltiyorum. Bu ilmeğimin de böyle durması gerekiyor. Eğer ilmek böyleyse arkadaşlar onu bu şekilde şişinize takmanız gerekiyor. Örme şeklinize göre değişiyor. Çünkü iki düz ilmeğin şöyle tersinden gireceğiz. Tersinden ördüğümüz zaman düz durması için ikinci ilmeği düzeltmeniz gerekiyor. Bir kere ördüm iki ilmeği, sonra birinciyi tekrar örüyorum. Yani ilmek sayımızda herhangi bir eksilme olmuyor. Yine iki tane ters örüyorum. İp arkada. Şu düz ilmeğimi tekrar düzeltiyorum bu şekilde ve ikinci ilmeğimle ikisinin şöyle tersinden içine girdim, bir kere ördüm. Sonra birinci ilmeği tekrar örüyorum. İp benden yana, iki tane ters, ip arkada. Yine şu düzü düzeltiyorum.
İki ilmeğin içine tersinden girerek bir kere örüyorum ve sonra birinci ilmeği tekrar örüyorum düz olarak. Bakın, İp benden yana, iki ters ilmeğimi kenar ilmeğimle beraber iki ters ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzünde ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine ikinci modeli kurmak için iki düz iki ters olarak örgüme devam ediyorum. Modelimizi bir kez kurduk. Her 4 sırada bir kendini yenileyen, tekrarlayan bir model. Gördüğünüz gibi gayet kolay ve zarif bir model. 3 sıra 2 düz 2 ters ördükten sonra 4. sırada sadece modeli bir kez kuruyorsunuz, o kadar. Başka bir şey yok. Evet, 2 ters ve 2 düz. Modelimi ikinci kez kuracağım. Birinci sırasını örüyorum arka yüzünde. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters, onu ters örüyorum. İpi arkaya aldım. İki tane düz ilmeğim var bakın. Onları yine düz örüyorum. İp benden yana, iki tane ters. İpi arkaya aldım. 2 düz. İp yine benden yana. 2 ters. İpi arkaya aldım ve 2 düz. Örgümün ön yüzü, ikinci sırası. Modelimi ikinci kez kuruyorum. 2 düz, 2 tersle ön yüzünden örgüme devam ediyorum. Ve 2 ters. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim düz, onu düz örüyorum. İpi kendimden yana aldım. 2 tane ters. İp arkada, 2 düz. Modelimi ikinci kez kuruyorum. Örgümün arka yüzü ve üçüncü sırasındayım. 2 düz, 2 ters olarak örgüme şişimin sonuna kadar devam ediyorum. 2 düz ve 2 ters. 2 düz, 2 ters ve kenarda yine kenar ilmeğimle beraber 2 düz.
Dördüncü sırasındayım. Ön yüzündeyim. Modelimi ikinci kez kuruyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters, onu ters olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. Bakın şu ilmeklerimin yüzü bu tarafa doğru, sola doğru. Yani bu böyle, bu şekilde. Ben ipimi alttan attığım için ilmeklerim böyle duruyor. İkinci ilmeğim doğru fakat öndeki ilmeğimi şöyle alıp şişime tekrar takmam gerekiyor. Düz duruyor. Yani bunu bu şekilde, bunu düz olarak tutuyorum. Ve ters yüzünden girerek iki ilmeğimi bir kere örüyorum. Sonra birinci ilmeğimi tekrar örüyorum. İpi kendimden yana aldım. İki tane ters. İp yine arkada. Bu ilmeğimi düzeltiyorum bakın arkadaşlar. Şu birinciyi düzeltiyorum. İkinci bu şekilde duruyor. Tersinden giriyorum. İkisini bir sefer örüyorum. Bırakmıyorum, sol şişimden tutuyorum onları. Ve birinci ilmeği bir kez daha örüyorum. İpi yine kendimden yana aldım. İki tane ters. İp arkada. Yine bu ilmeği düzelterek şişime alıyorum ve iki ilmeğin tersinden girerek bir kere örüyorum. Şişimde tutuyorum bu ilmeğimi. Bunlar da sol şişimde. Sonra birinci ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyoruz. İlmek eksilme artırma yok. İki ters. Tekrar iki düz ilmeğe geldim. Öndekini bu şekilde düzeltiyorum ve ikinci ilmeğin içinden girerek ikisini beraber bir sefer örüyorum. Şişimden bırakmıyorum ve sonra birinci ilmeği tekrar örüyorum. İpi kendimden yana aldım. İki tane ters. İp yine arkada. Yine aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Bakın ilmeğimi düzelttim. Şu ilmeğim düz, öbür ilmeğim yönü bu tarafa doğru duruyor. Öyle durması gerekiyor. Onu bu şekilde içine giriyorum. Bakın ikisini örüyorum. Şişimde tutuyorum ilmeğimi. İki ilmeğim de sol şişimde duruyor. Şimdi ilk ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İpi kendimden yana aldım ve iki tane ters ilmeğimi de ters ördüm. Evet, bakın bu kadar kolay arkadaşlar.
İki kez modelimi kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi iki düz iki tersle ilerleyen model 3 sıra ördükten sonra ön yüze gelince 4. sırada bir tek yapacağınız işlem şu iki düz ilmeğe uygulayacağınız işlem, başka bir şey yok. Evet. Şurası da arka yüzü. Nerelerde kullanabilirsiniz bu modeli, bu örneği? Bebek örgülerine çok yakışır. Bayan yeleklerine çok yakışır. Hırkalar örebilirsiniz bebeklere. Bereler örebilirsiniz. Yani birçok örgüde kullanabileceğiniz güzel mi güzel bir model. Ben çok beğenerek anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.